Değerli izleyicilerimiz, bir sahabe ikliminden programı ile yine sizlerle beraberiz. Bizleri sizlerle buluşturan Rabbimize şükürler olsun. Bu programımızda sizlerle cennetle müjdelenen sahabelerden olan Zübeyr bin Avvam radıyallahu anh'ı sizlere tanıtmaya gayret edeceğiz. Rabbim muvaffak eylesin. Zübeyr bin Avvam radıyallahu anh, Peygamber Efendimizin halası, Hazreti Safiye'nin radıyallahu anh'ın oğludur. Cennet ile müjdelenen 10 sahabeden birisidir. Küçük yaşta babasını kaybetmiş, velayetini amcası Nevfel üstlenmiştir ve onun yanında büyümüştür. Zübeyr bin Avvam radıyallahu anh 594 veya 595 yılında Mekke'de doğdu. Babası Hazreti Hatice'nin kardeşi Avvam bin Hüveylid, annesi Resul-i Ekrem'in halası Safiye binti Abdülmuttalip'tir. Soyu Hazreti Peygamber'in dedelerinden Kusay bin Kilab'da Resul-i Ekrem ile birleşmektedir. Sevgili Peygamberimizin her peygamberin havarisi yani samimi dostu vardır. Benim havarim de Zübeyir'dir buyurduğu Hazreti Zübeyir İbnül Avvam radıyallahu anh bu iman erlerindendir. Genç yaşta Hazreti Ebubekir radıyallahu anh vasıtasıyla Müslüman olmuştur. Kureyş müşriklerinin işkencelerine maruz kalıyor ama imanından hiçbir zaman taviz vermiyor. Bir gün amcası Zübeyir'i radıyallahu anh'ı hasıra sarıp ateşe veriyor da Muhammed'in Rabbini inkar et, kurtarayım diyor. Zübeyir radıyallahu anh ise hayır, vallahi asla küfre dönmem diyerek karşı koyuyor. Yine İslam'ın ilk günlerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öldürüldüğüne dair bir haber yayılıyor Mekke'de. Zübeyir radıyallahu anh yaşının küçüklüğüne bakmadan hemen kılıcını kuşanıp bu haberi araştırmak üzere Mekke sokaklarına çıkıyor. Öyle niyet içinde ki eğer bu haber doğru çıkarsa kılıcını bütün Kureyş'in boynundan geçirecek. Bu niyetle dolaşmaya başlıyor. Zübeyir Mekke'nin üst sokaklarında gezinirken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile karşılaşıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona ne olup bittiğini soruyor. Zübeyir de duyduğu haberi peygamberimize aktarıyor. Bunun için kılıcını kuşandığını, haberi araştırmaya çıktığını söyleyince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kendisinin devamlı hayırda olması ve kılıcının galip gelmesi için ona dua ediyor.
Hz. Zübeyir radıyallahu anh İslam'da ilk önce sel seyf yapan, yani kılıcını çeken kişi olarak nitelenir. Bu yüzden bir çığır açmak, hayırlı işlerde öncülük yapmak, İslami güzellikleri yaşamada örnek olmak, kapanmayan bir sevap kapısını elde etmektir. Hz. Zübeyir'in radıyallahu anh'ın da kıyamete kadar Allah yolunda kılıç sallayanlardan ecir alacağını Cibril-i Emin Resul-i Ekrem'e sallallahu aleyhi ve selleme gelerek haber vermiştir. Sevgili Peygamberimiz Talha radıyallahu anh ile Zübeyir'den radıyallahu anh'tan çok söz ederler. Her ikisinin de aralarında büyük benzerlikler olduğunu belirterek vefakarlık, cömertlik, cesaret ve yiğitliklerini anlatırlardı. Bu iki sahabenin nesepleri Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin nesebiyle birleşiyor. Hazreti Ali radıyallahu anh Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem şu iki kulağımla Talha ve Zübeyir benim cennette komşularımdır buyurduğunu işittim diye naklediyor. O vefalı, cesur, güçlü, şerefli bir yiğitti. Yermük Harbi'nde tek başına bir orduydu. Ordusunun bozulduğunu görünce Allahu Ekber diyerek tek başına kılıcını bir sağa bir sola sallayarak dağ gibi Bizans ordusunu yarıp geçmiş ve safların ortasından geri dönmüştür. O ne emirlik ne memurluk hiçbirini istememiş. Malı çok olmasına rağmen borçlu olarak vefat etmiştir. Çünkü malı canı Allah yoluna feda eylemiştir. Cemel vakasında 64 yaşlarında şehit düşmüştür. Rabbim şefaatine nail eylesin. Değerli izleyicilerimiz, programımız burada sona eriyor. Diğer bir sahabe ikliminden programında buluşmak üzere Allah'a emanet olun.